Merhabalar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Evet, şimdi düşündüğünüz bir konuyla ilgili bir açılım yapacağım. Yani son zamanlarda kafanızda döndürüp durduğunuz, işte şu konuyla ilgili ne yapsam ya da bu konuyla ilgili gelişmeler ne olur acaba? Bu gelişmelerin karşısında ben ne yapmalıyım, nasıl bir karar almalıyım? Her konuyla ilgili bir soru sorabilirsiniz aslında bu açılımda. Neye niyet açılımı gibi olacak. Hatta belki adını, başlığını bu şekilde oluştururum. Yani sizler buradan kolektif mesajlar alacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumla ilgili. Belki bir karar aşamasındasınız ve kararınıza yardımcı olacak bir bilgi olabilir. Belki bazılarınız bir şeyin gidişatını merak ediyor. Onunla ilgili bir takım tahminler olabilir. Yani baştan itibaren dinleyip uyumlanma durumunuza göre mesajlarınızı alabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Düşündüğünüz, kafanızda kurguladığınız, döndürdüğünüz o konuyla ilgili vaziyet nasıl görünüyor? Önce bunu bir soralım bakalım. Kupa onlusu, Asa Kraliçesi ve Asa Sekizlisi. Aslında hızlı gelişmeler olabilir, hızlı haberler gelebilir size. Yani bir anda gelecek haberler aslında size keyif verecek haberlerden bahsediyoruz bir taraftan. Çünkü Kupa Onlusu ve Asa Kraliçesi, daha doğrusu şöyle bir kadın aracılığıyla da gelecek bir haber olabilir. Ya da aileyle ilgili bir haber bekliyorsanız mirastır, emlak alım satımıdır, gerçekten böyle konuları bekleyenleriniz de olabilir. Bir kadın aracılığıyla böyle bir haber geliyor gibi görünüyor. Yani yolda bir takım haberler var sanki. Ya da hepiniz için haber olmasa da hızlı gelişmeler söz konusu olabilir. Bir yandan sizler eğer bir yola gitmekle ilgili ya da bir yola girmekle alakalı bir şeyi kafanızda kuruyorsanız, nasıl olacak, ne yapacağım, nasıl ilerlemeliyim diyorsanız buradaki durum sizin için çok olumlu görünüyor. Yani bir konuda sizin belki de içinizdeki heyecanı ateşleyecek, sizi biraz rahatlatacak, hayatınıza hareket ve dinamizm getirecek bir durumdan bahsediyoruz. Yani içinde bulunduğunuz durum, vaziyet, koşullar böyle iyi görünüyor. Yani her neyse kafanızda döndürdüğünüz şey. Burada tabii ilişkiyle ilgili soru soranlarınız da olabilir. O zaman hızlı iletişimler bekleyebilirsiniz ya da hızlı gelişmeler, yani ilişkisel durumunuzla ilgili heyecanlı gelişmeler bekleyebilirsiniz. Belki halihazırda zaten bu gelişmeleri deneyimliyor olanlarınız da vardır. Zaten Thinker kartı düşündüğünüzü, kafanızda döndürdüğünüzü gösteriyor. New Life, sanki yeni bir şeylerin eşiğinde bekliyorsunuz ya da yeni bir şeyleri ramak kalmış gibi görünüyor. Öyle bir şey olur ki hayatınızda bir şeyi dönüm noktası haline getirir. Değişim kapıdadır.
Tabii bu kadar büyük bir yorum yapmak şu anda doğru değil. Biraz daha açılımı ilerlettiğimizde anlarız bunu ama sanki bir konuda yenilenme, tazelenme ya da sizin tazelenmenize imkan tanıyacak bir gelişme olabilir. Biraz daha soralım o zaman. Bu gelişmeler neler? Ne bekleyebilirsiniz? Tılsım onlusu yine bakın onlu iki kart alt alta geldi. Aziz, tılsım onlusu ve Aziz evlilikle ilgili gündemleriniz olabilir bu aralar. Evlilik hazırlıkları ya da yakınlarınızda birilerinin evlenmesi, ev kurmak, gerçekten de bir işe başlamak, emekli olmak. Yani bir konudan biraz böyle toplumsal rolünüzün değişimiyle ilgili bir şey de olabilir. Ya da bir konuda artık son noktayı koyup rahatlamak, yerleşik düzene geçmek gibi diyecektim ve denge kartı geldi. Ne kadar güzel. Gerçekten sizi dengeye getiren bir mevzu var. Gelişmelerde bunlar olacak sanki. Ya artık içinizde oturmamış, havada kalmış bazı şeyler, sürekli düşündüğünüz, belki tedirgin olduğunuz şeyler sanki artık netleşecek ve kafanızda soru işaretleri kalmayacak. Artık tamam diyeceksiniz. Belki inanışlarınızla ilgili, inançlarınızla ilgili, bir konuya bakış açınızla ilgili bir denge gelecek. Yine havada olan bir durum çözülecek olabilir ama daha çok içsel sanki bir şey, fikirse eğer bu çözüme kavuşuyor gibi görünüyor ama bence biraz daha somut gerçekler, yani bir konunun netleşmesi ve size çok iyi gelmesi bu netleşmenin. İşte satılacak bir gayrimenkul vardır, bir şey vardır. Bunların artık kesinleşmesi ve sizin hayatınıza katkı sağlaması bunların. Evet, message in a bottle geldi. Bakın gerçekten de bir haber geliyor size bununla ilgili ve size iyi gelecek bir şey bu. Netleşeceğiniz, kafanızda sizi rahatlatacak bir haberden bahsediyorum. Toplumsal imajınızla da ilgili ya da işte küçük çevrenizle de ilgili bir şeylerin değişimi söz konusu olabilir. Ama sanki yola çıkmış, artık geliyor yani. Ve temizlikten bahsediyor burada. Bazılarınız gerçekten bahar temizliği yapıyor olabilirler. Dönemsel olarak da malum, belki pek çoğunuzun evinde bir şeyleri atmak, temizlemek, süpürmek söz konusu olabilir. Belki temizlediğiniz şeylerin artık gerçekten de hayatınızdan gittiğini, atıldığını da hissettiren bir bahar temizliği olabilir bu. Bir yandan içinizde bir şeylerin artık soru işaretlerinin bittiğini, dindiğini de düşünüyor olabilirsiniz. Sonuç olarak burada öyle bir şey olur ki siz evet ya benim bu yaptığım doğru ya da benim aldığım karar doğruymuş gibi bir bakış açısına ve algıya geçersiniz. Bu da sizi tabii ki daha dengeli bir bakış açısına götürür. Daha dengeli bir halet ruhiyeye sokar. O yüzden de güzel görünüyor. Yani bir şeyler dengeye geliyor ve bir haber vasıtasıyla dengeye geliyor gibi görünüyor. Peki sizin bilmeniz gereken burada ya önlem almanız gereken bir mevzu vardır ya işte daha parlatmanız gereken bir şeyler vardır. Dikkat etmeniz gereken, bunu bir soralım.
Kılıç altılısı, asa onlusu, kılıç dokuzlusu. Sizin burada dikkat etmeniz gereken şey bence bu kadar kartın üzerine bu üç tane kart bir uyarı gibi oldu. Siz bir şeyleri stres yapmayı alışkanlık haline getirdiyseniz bu gerçekten bir anksiyete ve her şeyi negatif yönden sorgulamak. Tamam, yani sorgulayabilirsiniz, düşünebilirsiniz, taşları yerine oturtmaya çalışabilirsiniz ama her şeyi mi sıkıntılı tarafından ele alıyorsunuz acaba? Ve bu sizin artık belinizi büken kambur gibi bir şey mi? Buradan artık bir gidin diyor. Ya da gittiğiniz yerde bunlar olmasın. Veya artık yapacaksan son kez bir şeylerin kaygısını içinde gerçekleştir, ondan sonra bırak. Yani kafa yorduğunuz şeylerle alakalı bir sona gelmeniz gerektiğini söylüyor. Yani kafa yorabilirsin ama bunu illaki felaket olarak görmene gerek yok. Ya da her şeyi felaket olarak görme. Belki çok sorumluluk almaktan artık çok yorulduysanız bunu da yapmayın. Bu da sizi belli ki strese sokuyor. Bunu bir fark edin diyor kartlar. Şöyle bir yorum da yapabiliriz tabii ki. Hani bir yerden bir yere gitmek kılıç altılısı, bir kıyıdan diğerine ve gittiğiniz yerde bir asa onlusu bir sorumlulukla karşılaşabilirsiniz. Belli yüklerle ya da belli yükümlülük diyelim. Yani atıyorum bir işe başlayacaksınızdır ve pek çok şeyi baştan bir çözme ihtiyacıyla çok çalışmanız gerekebilir. Biraz stresi de göze almanız gerektiğini söylüyor olabilir burası. Yani senin yaşayacağın şey, yani bir kıyıdan bir kıyıya geçerken sana birazcık yük de getirebilir ama belki bunun sonu sizin için bir şeyleri fark etmek olabilir. Yani bunu da bir önlem olarak alın. Ama benim ilk söylediğim gibi bakın şüphe de geldi. Sorgulama, şüphe, sürekli kafanızda habire bir şeyleri sorgulamak. Hep şüpheyle yaklaşmak her şeye. Evet, şüphe, kadın imparator. Hakimiyet kurmak olabilir. Ben burada sanki biraz dişil enerjinizin de erile dönmeye çok müsait olduğunu düşünüyorum. Buna da dikkat. Her şeyi yaparımcı bir tavır. Ben her şeyi kontrol ederimci bir tavır. Her şeye gücüm yetere dair bir inanç. Bunlar artık size belli ki iyi gelmiyor. O zaman bunları bırakın diyor. Bu bir ilişki için sorduğunuz bir soruda da olumlu bir cevap gibi gelebilir size. Yani belki de her şeyi siz yapmayın, bırakın ya da yapacağınıza inanmayın. Ya da birisinden sürekli sizinle ilgili bir şeyleri kontrol etmesini beklemeyin. Siz yapabildiğiniz kadarını yapın, karşı taraf yapabildiği kadarını yapsın. Yani böyle beklentilerle ilgili de bir sorgulamalarınız olabilir. Bu konuda da size bir mesaj geldi. Peki son olarak Önümüzdeki süreçte bu konuyla ilgili aslında en baştan itibaren bunu anlattım ama son bir soralım. Ne olabilir diye. Kılıç Kralı. Evet, gerçekten bir karar çıkması, bir şeyin netleşmesi, son noktaya ulaşması, kılıç onlusu, bitişi gördüğünüz gibi bir şeyi bitirme kararı, vazgeçme kararı, sonlandırma, artık bir döngünün kapanması, acı verici bir döngünün bitmesi ya da sıkıntılı bir sürecin kapanması, artık atıyorum cebinizdeki son parayla borcunuzu kapatıp ondan sonra önünüze bakmak gibi bir metafor vereyim size. Yani yine bir sıkıntı içinde hissedersiniz kendinizi ama en azından bir şey bitmiştir. Yani çok sizi sıkıntıya götüren bir şeyin sonuna gelmişsinizdir. Ve burada tamamlanmalar çok fazla. Adalet, yani her şey olacağına varacak diyor. Ama bunu bir netleştirelim. Şu adalet neyle geliyor? Denge neyle geliyor? Evet, bir sonlanma var ama size neyle geliyor? İçsel çocuk, Divine Feminine, kadın da gelmişti. Ya içinizdeki şu dişil enerjiyi, bir kadınlığınızı, erkek iseniz de içinizdeki dişil enerjiyi, yani hassasiyetlerinizi, empatik tarafınızı ve aynı zamanda ruhunuzu, sezgilerinizi daha duyar bir hale gelebilirsiniz bu durum sonunda. Mesela şu an sıkıntılı bir şey yaşıyorsanız ve beni heyecanla dinliyorsanız, ne olur acaba işte şu çıkacak haber nasıl bir haberdir diyorsanız, bu süreci boşuna yaşamıyorsunuz. Bunun sonunda olumlu veya olumsuz bir şey olsun fark etmez. Sizin bir şeyi daha iyi anlamanız, daha iyi fark etmeniz ve bunun da dişil enerjinizle ilgili bir şey olduğu konusunda kesin bir bilgi var bu açılımda. Ve bu enerji ne olacak? Yani bu adalet dediğimiz şey, denge dediğimiz şey nasıl? Yani hangi enerjiyle? Evet, her şeyin, yani divine order diyor. Her şeyin ilahi bir sıralamayla olduğunu, olan her şeyin sadece olması gerektiği için olduğunu ve sizin buna direnmemeniz gerektiğini, yani bir şey oluyorsa siz elinizden gelen her şeyi yaptıysanız, ne bileyim işte bir sınava çalışmak diyelim ve artık o sınavdan geçer not alamadıysanız ve siz elinizden gelen her şeyi yaptığınızı biliyorsanız sürekli kendinizi suçlayıp daha iyisini yapabilirdim, daha çok çalışabilirdim demeye gerek yok. Olmadıysa olmaması gerektiği içindir. Ha evet, yapmanız gereken bir şeyler vardır. O zaman bir sonraki sınava bunu düzelterek hazırlanabilirsiniz. Ama bir daha artık geriye dönüp serzenişte bulunmak doğru olmayacaktır. Her şeyin sıralamasına güvenin. Sistemde hiçbir şey boşuna olmuyor. Doğum, yaşam ve ölüm gibi. O yüzden daha kabulde, daha tevekkülde olmanız gereken bir süreçtesiniz. Bu konuyla ilgili ne oluyorsa güzel oluyor. Hepinize şifa olsun. Umarım size faydası ve yardımı dokunan bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle hoşça kalın.